Kavuşmak için ayrılmayı göze alacağız. Bir kez daha.
Gelirsin ama değil mi? Hep daha yalnız bırakmazsın beni orada.
Doktor kovana kadar çıkmam odandan.
Halil.
Canım.
İyileşmeyi çok istiyorum.
Böyle söylüyorsun ya. Yeter ki iste. Yeter ki.
Çok istiyorum. İyileşmek, bütün acıları geride bırakmak istiyorum. Kendimden çok senin için. Seni mutlu edebilmek için istiyorum.
Alo abi. Ne haber ya? Bizden de iyilik. Ha menekşeler de iyi. Balayı yapıyorlar. Biz de onlarlayız. Ha cümbür cemaat takılıyoruz işte. Yengem nasıl? Ay ya. Niye? Anladım. Ne zaman geliyor?
Kim geliyormuş oğlum?
Lale yengem. Tamam abi, olur olur. Tamam merak etme. Baş üstüne. Hadi çöz.
Niye geliyormuş?
Ya turist vizesi dolmuş. Kabul işlemleri bitene kadar burada kalacakmış.
İyi gelsin bakalım. Odası ne güzel vallahi. Hastane değil otel sanki. Tatildeymiş gibi.
Zavallı yavrum.
Anne, böyle yaptığını görürlerse seni burada tutmaz eve yollarlar ona göre.
Ne dedi doktor? Kaç günde taburcu ederlermiş?
Bir şey söylemiyorlar. Doktor bu uzun zaman alabilir dedi.
Özel hastane. Uzun kalacaksa para da yapmaz vallahi.
Söz konusu olan Menekşe'nin sağlığı, hayatı, mutluluğu.
Halil Bey, buyurun kabul işlemlerinizi yapalım.
Bir daha şu çocuğun yanında para lafı etme.
Ne dedim ben ya?
Çocuklar canlarıyla uğraşıyor. Bu da para para.
Tamam ana tamam. Allah Allah.
Sus sen de ağlama hadi. İyileşecek Menekşe.
Şu namussuz bir yakalansaydı. Bir yakalansaydı.
Baba, sus şundan bahsetme, kan beynime çıkıyor. Ölecek gibi oluyorum.
Kimin malını kime satıyor? Ben anlamam, alırım teknemi geri.
Ben de para saydım amirim.
Bir dakika beyler. Amirimiz sizin şikayetiniz üzerine geldi. Tane tane anlatın şimdi.
Bu adam bana musallat oldu. Geldi zorla bindi tekneme.
Bir dakika, bir dakika. Sen bu adamı daha önceden tanıyor musun?
Evet. Bir kere iş istemişti benden. Karın tokluğuna çalışırım demişti. Açtım aldım. Meğer deniz tutarmış salağa, ne bileyim. Başladı öğürmeye. Ben de gerisin geriye indirdim. Dün almış karısını çocuğunu, silah çekti. Aldı teknemi elimden. Götürüp buna satmış.
Karısı bu mu?
Bu.
Sizi nerede buldular?
Buraya geldi tekne. Çok acil paraya ihtiyacımız var. Ucuza vereceğiz dediler.
Kaç liraya anlaştınız?
3000.
Ya insan kaydını kuyduğunu istemez mi? Bu da uyanık ya. Ucuza kapatacağım diye.
Ya ben insanlık için yardım ettim. Ne uyanıklığı.
Hadi oradan.
Beyleri merkeze götürün.
Niye?
Soruşturma için gerekli. Orada da ifadeleriniz alınacak.
Tövbe tövbe.
Allah Allah.
Kimseye acımayacaksın bu dünyada. Bela oldu başımıza be.
Simit aldım. Meyve suyu falan.
Şebnem kötü Mustafa.
Yapma ya. Düşmedi mi ateşi hala?
Yok, sayıklıyordu demin.
Salak eczacı ya. Bir de en iyi ilacı veriyorum demişti.
Para etmedi.
Bir şeyler yesin de yine içirelim. Şebnem, Şebnem. Kalk kızım mamayı hadi yavrum. Bak simit aldım. Üçgen peynirimiz de var. Hadi, hadi tatlım. Ye de ilaç iç güzelim ha.
İstemiyorum.
Ama olmaz ki Şebnem.
Dur, ben ilacını içireyim.
Hı hı. Aç ağzını. Hadi aç bakayım.
Hadi aç ağzını. Hop.
Hop, suyunu da iç.
Ha.
Hadi bakalım.
Bir uğursuzun yüzünden düştüğümüz hallere bak.
O uğursuz ben miyim Emine?
Menekşe. Onun yüzünden çocuğum sürünüyor buralarda böyle.
Merak etme. O daha beter sürünüyor şimdi.
Nasıl yani?
Öyle işte.
Sen Menekşe'yi öldürmedin mi? Öldürdüm dedin.
Öldürdüm canım. Hem de gözümü kırpmadan.
Sürünüyor dedin şimdi ama. Yalan mı söyledin Mustafa?
Sürünüyor derken toprakta sürünüyor dedik biz kızım. Al, doyur karnını. Emine. Alsana.
Canım istemiyor. Belki sonra.
Sen buradayken işlerin aksamayacak. Bir usta bulacağım. Sen işinin başına dönene kadar idare edecek. Kadir de bir süre kasaya bakar. Yani gözün arkada kalmasın.
Bir tek senin için gözüm arkada. Başka bir şey düşündüğüm yok.
Bir tanem. Beni merak etme. Sabırla iyileşmeni bekleyeceğim. Ne oldu?
Çok halsizim, uykum var.
Hayatım ilaçlardandır.
Uyuşmuş gibiyim, kolumu kaldıracak halim yok.
Hadi gel yat uyu. Ben de gideceğim zaten. Şirkete uğramam lazım.
Tamam.
Annenler aşağıda.
Söyle beklemesinler, iyiyim ben.
Hepsi olmasa bile biri kalsın ben yokken. İçim rahat etmez sonra.
Peki.
Hı? Gidiyorum.
Git. Uyuyacağım ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.